Lady, Lady Doğuş.
Ve evet, haftalık bir videonun başlangıcına tekrardan hoş geldiniz. Cuma günü ne günü? Vlog günü efendim. Lady'yi izleyeceksiniz. Aslında Marla'yla başlayacaktık ama birazdan göreceksiniz.
2.4.
Ödüm bokuma karıştı. Vuramaz ki. Lady'nin operasyonunu izleyeceksiniz ve bu süreçte de klinik böyle akıp gidecek. Fıstık, bunun üstünde köpek var, farkında mısın fotoğraf olarak? Sen bir köpek misin? Çayı kahveyi koyun efendim, başlıyoruz. Hadi gel bakalım Marla. Biz gidiyoruz. Bir kan bakacağız. Aynı karma aşı öncesi yaptığımız gibi. Kan analizinde her şey yoluna çıkarsa zaten operasyon kabulünü yapacağız. Eğer çıkmazsa ona göre konuşacağız. Hadi bakalım.
Günaydın.
Eyvah. Marla kahve döktüm anne. Allah, duvara çarptık Marla'yla. Ne haber? Marla'nın randevusunu pazar günü ben aldım. La oğlum ne oluyor ben?
Götüyle köy yıkıyor bu adam.
Elimde kahveyle kamera tutmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü siz yanımda olun istiyorum. Her an video çekeyim falan istiyorum. Her an yanımda olun. Mesela birazdan çişe gideceğim. Yeniden bir haftalık vlog içerisine hoş gelmiş bulunmaktasınız. Hadi gel anneciğim. Önce muayenene bakalım. Çok tatlı, güzel bir kızsın.
Harbi çok güzel.
Şu tipe bir bakın.
3.9. Bak kan alacağız şu çocuğu ürkütme, delirtme.
Oh, kulaklarım buz gibi olmuş. Marla'nın çarşamba günü kızgınlığı bitti. Koca arayışına demiş ki artık yeter. Babacığım beni kısırlaştır. Ben evimin kızı olmak <laughs> istiyorum. Yeter artık erkeklerden. Zaten bir medet bulamıyorum. Kimse kapıyı açıp eve girmiyor. Çığırıyorum çığırıyorum, eve bir tane erkek gelmedi. Bunu da kalbi atıyor. Tut. Kızgınlıkta mısın bir bakacağız sadece.
Heyecanlayalım.
Böyle kedileri görünce böyle gıdığını mıdığını öpesim geliyor. Yolunda mı her şey?
Yolunda.
Hakikaten çok gıcık oluyorsunuz değil mi ben kedileri severken? Sizin yerinizde olsam ben de gıcık olurdum değil mi Marla? Değil mi anne? Kedilerinizi getiriyorsunuz, veterinerler cop cup öpüyor. Ama siz evde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Değil mi?
Tamam canım, tamam. Çekme bebeğim, çekme.
Hayır. Ablası bizim Marla'yla bir fotoğrafımızı çeker misin?
Bu ne yavrum? Bu top ne yavrum?
Bu top ne hakikaten? Bak pimpon topu kediler için. Aa, çok da güzel pimpon topu.
Hafif. Yımış yımış.
Pimpon topu kediler için en güzel oyuncak, bilginiz olsun. Size tavsiyede bulunayım bak. Şuna bir tane delik açacaksınız. İçine de bir tane mama koyacaksınız. Mama kabından kaldıracağınız, akşama kadar bununla oynayacak, deli gibi kilo da verir.
Ya oynamazsa?
Çok güzeliz.
Valla. Kız seni yerim kız. Surata bak, surata.
Çektin mi bizi? Hadi getir baksın.
Oo.
Orijini yiyeceğini yerim.
Tamam.
Hadi atla. Atlayacaksın mı? Marla neden yarım akıllısınız siz? Şimdi tekir olsaydı ağzıma sıçmış gitmişti baksın içine.
Harbi ha. Aa, bunu kapatacağımı anlamadı.
Hah iyi.
Bak.
Biraz.
Harekete bak. La çek götünü.
İşte Türk aklıyla işte ne diyeyim?
Scottish, British aklı. <laughs> Neyse Allah'tan İngiliz.
İngiliz aklı diyeceğim olmayacak şimdi.
Allah'tan İngilizler falan izlemiyor bizi. Marla'yı yerine kaldırıyorum. Lady'yi alıyorum.
Her şey yolunda değil mi Doruk bu arada?
Her şey yolunda. Çarşamba günü kızgınlık geçti. Açlık sağlandı dün geceden. Hoppa. Burada beklemeyin. Gülme. Şurada ciddi bir şey konuşuyoruz.
Tabii canım. Lady de çok ciddi. İsmin hakkını vermeyen nadir çocuklardan herhalde.
Bakar mısın?
Nerede bu?
Allah'ım tipe bak ya. Bu da Lady.
Gerçekten bacak kadar boyu var ama <laughs> türlü türlü huyu var ya.
Ağzını yüzünü yerim. Sen ne güzel bir çocuksun sen. Gel buraya gel bicimcik gel. Lady ile alakalı özel bir durum söz konusu. Geçen hafta değil, önceki hafta sonuçları güzel çıkmamıştı. Bu sonuçlar sebebiyle bağışıklık sistemini varmış ya.
Yok.
Bağışıklık sistemini senin iyileştirecek, yükseltecek bir şeyler verdik. Sen de onları yedin, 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 enerji buldun. 10 gün boyunca bu sefer kızgınlıktan çıkmadın. 2-3 gün önce gibi kızgınlıktan çıktı. Şimdi kısırlaştırma için tekrar geldi. Efendim pazartesi günleri size kısırlaştırmanın bazı kısımlarını anlattım. Bazı kısımlarını anlata anlata da gideceğim. Şu anlata anlata 500 tane video çekeriz herhalde bu konuyla alakalı, değil mi?
Çocuğun yemeğini çok mu vermişiz yani? Arkası bol gelmiş.
Enerji bulmuş dana.
Ne yapayım ne yapayım? Çiftleşmeye çalışayım.
Koca bulayım. <laughs>
Bas abla.
Wow. Tut. Cevap verme bana. Ağzını yüzünü yerim. Bak mesela bu çocuğun bir şey konuşacağım, susar mısın? Ben de konuşabilir miyim? Mesela bu çocuğun kulağı ısırılır mı? Hayır.
Bu.
Aşkım ama kanıyor.
Akacak kan damarda durmaz desene.
Sakin bebeğim.
Aa, sıcak sıcak geliyor elime.
Ağzını yerim senin, çok tatlısın.
Ya
Ya çok güzel değil mi ya?
Ne diyorsun abi?
Kanıyor mu?
Bilemedim ya.
Kanamıyor.
gel bebeğim.
Hadi güle güle.
Sen, evet sen. Bak bak vuruşa bak oğlum. Ben şu kanı bir öpeyim geleyim.
Tipe bak ya. Nereye vuruyor? Kanalda pazartesi günleri akademi videoları, cuma günleri eğlence, bayağı geyik videoları izleyeceksiniz. Ben bayağı kendi işimi yapıyorum. İşim içerisinde eğlenirken size de bunları çekiyorum. Marla çıktı mı? Bir dakika durur musun? Bir şey konuşuyoruz şurada.
Kaka yapmış.
O bir kaka değil. Kendine gel. Sana da bir sahip bulsak artık. Ne diyorsun?
Bulur. Yeter artık, sıkıldım burada.
Bu çocuk sahip arıyor. Lokum gibi bir çocuk. İç anneciğim.
Lokum gibi bir çocuk. Bu çocuğa sahip bulalım lütfen. Instagram'ınızda amcanıza, halanıza, teyzenize paylaşın. Düşeceksin düşeceksin. Götünle köy deviriyorsun. Dur, suyun düşecek. Suyu ittirir misin? Şimdi Marla giriyor muyuz?
Vitamin takviyesi falan kullanmadı bu çocuk. Şeyden sonra, aşı sonrası.
Ama şöyle bir durum var. Kızgınlıktan yeni çıktık.
Her halükarda bence yine de bir iki hafta falan kullansın. Sonrasını alırız yine. Ağır atlatabilir.
Bağışıklık sistemi operasyon... Oo, 3.1'deki çocuk Lady 3.1 VBC 14 gün içerisinde nasıl 4.3'e çıkar ve nasıl cillop gibi operasyona girer, pardon. Ama Marla giremiyor. Yani video buradan itibaren Lady'ye kayıyor. Lady çekiyorum.
Şu çocuğun kakasını al hadi. <laughs> Kahve çek. Şuraya bak ne yapmış, bak bak tırnaklarıyla kazıya kazıya.
Bir de bu var bu arada. Gel buraya gel.
Bütün mahallenin erkekleri sıkıştırdığı için içeri aldım. Opere edeceğim onu.
Şşş. Kız yelloz.
Gel bakalım.
Üstünde 5 tane erkeği aynı anda gördük. Oh. Sırayla tövbe estağfurullah. <laughs> Tamam utanma, gel gel gel. Tamam, tamam gel. Gel. Oğlum 5 tane erkek tövbe estağfurullah sana neler yaptı, bir kere öptüm diye mi utandın, gel buraya. <laughs> Çok güzelsin sen. Kedinin şurasını sevince şu yatışı yok mu? Ağzını yüzünü böyle kopartacaksın, yiyeceksin. Oh. Bak bak şimdi. Bak gördünüz mü? Rabbim çok güzelsin, göbeğini de yerim. Kanlar tamamen aynı mıymış? Yükselmiş yani. Evet, vlog çekmenin de şeyi bu. Şu an itibariyle videonun gidişatı değişti. Tepeden nur gibi şöyle ışık düşsün. Videoya Marla ile başladık ama Lady ile devam ediyoruz. Konumuz yine kısırlaştırma.
Kaçın benim. Bana bak. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Aferin.
İki kanı da yan yana koyup anlatsam komedi çok güzel olacak.
Çok kötü.
Hayır, çok iyi. Lady'ninki çok iyi değeriyle tamamen aynı çıktı Marla'nınki. Ama şöyle bir durum var. Bu değer aslında destek verilmemiş, yani bağışıklık sistemi tetiklenmemiş vesaire çocuk için düşük. Şu an itibariyle iki kanda 4.4, 4.2 çıktı. 2 hafta önce Lady'nin 3.1 çıkmıştı VBC. 5.5'un çok altında çıkmıştı ve biz operasyonu iptal etmiştik. Bağışıklık sistemini biraz tetikleyelim. Bu değer güvenilebilecek bir değer değil diyerek. Yani Marla'nınki iptal, Lady'ninki operasyona giriyor gibi bir durum var. Tamam. Korkacağımız bir şey değil, o yüzden gülerek anlatabiliyorum. Ama bunları tane tane bir belirteyim. Şimdi Marla'yı ben bir anlatayım. Sonra sizin operasyon girişinizi yapalım. Şimdi burada VBC rakamı beyaz kan hücreleri enfeksiyonda artar. Bağışıklık ne kadar düşerse, enfeksiyonlara karşı direnci ne kadar düşerse bu rakam da o kadar düşer.
Yapacağınız eğer çolak gibi yerse, yer mi yiyor mu? Hatırlıyor musunuz?
Yiyor, ben şeyde denedim yani.
İster yutturun, ister böyle verin.
Öyle de yiyor yani.
Yani en şanslısı bu. Geçmiş olsun şimdi. Ben getireyim vallahi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu ikisini günde birer kere kullanacağız. Çolak atlayacak mı şimdi oradan? Hadi atla, marlayı koyalım buraya. Aşağı atla. Aferin.
Hop.
14 günden sonra kızgınlıkta olmadığı vakit operasyona tekrar randevu alacağız.
Tamam.
Tamam. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Şimdi operasyona giriyoruz.
Evet. Evet.
Randevumu gördünüz zaten.
Teşekkür ederim. Haber bekliyorum.
Rica ediyorum. Formları aldık zaten.
Aha, doldurdum. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
İyi haberlerinizi bekliyoruz.
Önce Allah'a sonra size emanet.
Sağ olun. <laughs>
Görüşürüz.
Kolay gelsin, sağ olun.
Bak şunların tiplere bak. Bak çolağın huyu bak. Ben eğileceğim ve asla çolak gelmeden duramaz. Ne haber? Gelecek mi? Niye gelmiyorsun benim yanıma? Çok mu tatlısın acaba sen? Bak tıraşın gereklilik vesaire durumunu size şöyle anlatabilirim. Geldim buraya, çocuk bir de tıraş edilecek dedim. Ağzıma sıçacaktı.
<laughs> Aha, kamera önünde bana böyle söyleme.
<laughs> Burada mevzuyu anlayın diye bu kısmı şöyle bu şekilde çekiyorum. Videonun sevginin tepki verdiği kısmı kestim yani. Düşünün o kadar yani.
Abartıyor, öyle bir şey değil. Normalde biz operasyonlarda böyle bir hizmet vermiyoruz.
Koyayım mı lan?
<laughs> Ben yapmam dedim.
Koyayım mı?
Niye yapıyorum dedim.
Koyayım mı?
<laughs> O da iddia etti. Geçen yıl dedi 2-3 tane vardır tıraşın senin dedi.
Koyayım mı? Recep İvedik'e döndü. <laughs> Tıraşa olan bakış açısının aslında burada vurgusunu görmüş oluyorsunuz.
Koyma. Ay, bu arada özellikle şunun için de yani çocuk operasyona giriyor zaten bir stres, başka bir yerde uyanıyor, bir ağrı çekiyor, bir uygulama yapılıyor, onun için tekrar kliniğe geliyor. Bunun üzerine vücudundaki kılların gittiğini görüyor ilk uyandığında. Bu psikolojik olarak etkiliyor. Bir de bu tarafı var işin, şaka tarafı bir yana da hani hastayı düşündüğüm için ben tıraşı operasyon esnasında istemiyorum.
Evet.
Ama anestezi hazır almışken yapılsın. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Bir de bu tarafı var işin. Bu tarafına dönün bakın bir de. Bu tarafında da şöyle bir durum var. Kesinlikle destekçi değilim. Tıraşçılar bana kızmasın. Zırt pırt tıraş edilmez arkadaş. Hayvan anestezili ya da anestezisiz fark etmez. Tıraş gerçekten saçma bir olay. Ama aması var.
Peki bu tarafından <laughs> bakalım. Çocuk gerçekten kıl döküyor. Evde artık böyle her
Hayır, o taraf benimdi. Neden sana çeviriyoruz? O taraf benim tarafım.
yer kıl olmuş, ne yapacak?
Her yer kıl olmuş değil. Hayır, her yeri beni ilgilendirmiyor. Bana ne lan, evine almayacak.
Bakmasın mı diyeceğiz o zaman?
Bakmasın. Kılından tüyünden şikayet ediyorsanız, hayvanın evdeki kıl tüy yapısından şikayet ediyorsanız Beni ilgilendirmiyor.
Hastanın refahı kadar hasta sahibinin refahı da önemli. Bakan kişi o çünkü.
Dyson alsın.
Yok parası çok.
Temizleme para kazansın. Beni ilgilendirmiyor.
Tam bir kapitalist zekayla konuşuyoruz şu an.
Hayır, öyle bir dünya yok. Ben tamamen şu hayat tercihlerden ibarettir. Kediyi aldın, kıl dökülmesine vesairesine katlanmıyorsan amenna. Yani amenna değil, sıkıntı. Ama burada kastettiğimiz şey şu. Konuya geri dönelim. Çok uzadı bura. Konu şu. Benim kastettiğim kısmı şu. Bu tarafı. İstisnai durum. Gerçekten çok fazla döküyorsa, kaliteli mama veriliyor, stresle alakalı hiçbir sıkıntı yaşamadığından eminsek, çocuk taranıyor.
Taranıyor, vitamin alıyor, destekleyici alıyorsa, buna rağmen döküyorsa.
Bak beni savunuyor.
<laughs>
Buna rağmen döküyorsa şu denilebiliyor.
Bu arada biz şey değiliz yani, çok zıt taraflarda değiliz. Bazı düşüncelerimiz sadece aynı diyelim.
Az önce bana yumruk atacakmış gibi davranıyor olması zıt taraftarda olduğumuzu göstermez tabii ki. Sonuçta kocasıyım.
Yayınla, yayınla, yayınla. İnsanlar görsün de ben de sevgisi vermişim.
Sevginin ilk cümlesini yayınlıyorum. Aha da izleyin. Çocuk tıraş edilecek mi? Duymuşsundur.
Full tıraş.
Ha.
Hayır etmem. Gerçekten yapmam.
Ah, gördünüz mü? İlk cümlesi bak. Şu an ne cümle ettiğini bilmiyordum bile yayınlarken. Kayıtta, <laughs> montajda gördüm. Abi tıraş böyle bir şey. Geçen mesela 2024 yılı boyunca
<laughs> Oje koklayıp da <laughs> mala dönen baytar.
mantık. Mantık. Tamam, konuyu anlattık mı?
Anlat.
İşin böyle lagalugası, rolü bir şeyi şey anlatma gibi bir durumu yok.
Gel buraya. Ağzına vuracağım. Gel. Gel lan.
Tamam mı?
Hadi şu <laughs> aynen buraya. Gel buraya. Bak
Hadi aha Orupon geldi. Hoş geldiniz.
günaydın.
Geliyoruz birazdan. Çocuk burada değil mi? Lady.
Ladies gentlemen. Hadi bakalım.
Lady'ciğim. Aslında Marla'yla başlayacaktık ama.
2.4.
Ağzı ödüm bokuma karıştı. Niye böyle şeyler yapıyor? Vursana, vur. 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 Vuramaz ki.
Oy.
Çak. Çak beşlik. Çak.
Çek o eli kolu. Kar topu.
Senin ağzını, yüzünü, mencelerini yerim. Bakayım size vuracak mı?
Doruk. Şeyin sonucu çıkmıştı. Dün akşam baktın mı ona?
Yok, bakmadım. Oğlum çok komiksin lan. Lan çok komiksin. Bicimcik bir kedinin saldırıyor olması o kadar komik geliyor ki bana, biliyor musun?
Kaçın kafanı yiyelim. Karı koca delirttiniz lan beni.
Tut.
Bebeğim artık stresi bırakalım, tamam mı?
Hadi.
Güzel bir operasyon geçireceğim.
Anneciğim gerçekten aşırı kıl döküyorsun bir de, biliyor musun? Bu kadarı gerçekten fazla.
Acımadı Lady. Biliyorum bu iğne ucu senin canını acıtamaz. Gel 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 gel. Bak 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 vuruşa. Oo. Harbi sağlam kıl tutuyor.
Kılı anladın mı şimdi?
Aho.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber? Oroponi ne deliler var biliyor musun Oroponi? Oo. Çok güzeliz ya. Ağzını yüzünü yiyeceğim bu çocuğun. Oh! Her şey yolunda mı? Şimdi analize geldik bugün.
Yani kendi hali tavrı olarak iyi.
Herhangi bir klinik...
Öyle bir halsizlik falan filan gibi bir şey yok.
Herhangi bir klinik bulgumuz yok.
Yemek yiyor.
Tamam. Ya tavuklu mama dışında da böyle karaciğer mamaları içerisinde yok.
Evet, Özgür konuşmuş galiba, sizde yokmuş herhalde. Yapacak.
Şimdi bugün idrar alacağız ve diğer yüksek değerlere bakacağız. Gidelim mi Oroponi'ye hadi? Hoppa! Sevda ablası seni alalım. Oroponi'nin karaciğer değerlerinde bir yükseliş vardı. Check-up'a girmemiz sebebiyle yaşı da var artık Oroponi'nin. O değerlerin kontrolü için tekrar yüksek değerlere bu sefer sadece. Yani bütün parametrelere değil bakıyoruz.
Çekiyor musun?
Bu da Sevgi Hanım'ın operasyon hali.
Çocuğum, senin burada ne işin var?
Operasyon bölgesine yaklaşmadığım sürece sıkıntı yok.
İyi tamam öyle olsun. Hadi sohbet edelim o zaman, hani hazır.
Sohbet edelim.
Yalnız sıkılıyorum biliyor musun burada? Kimse de olmuyor ya.
Düşünmeye vaktin oldu. İçerideyken <laughs> düşünmeye çok vaktin olmuştur.
Çok. Mesela ultrason cihazını düşünüyorum şimdi. Şimdi olsaydı mesela hazır narkoz altındayken çocuk da kullanırdım. Bedavaya ultrason bakardım.
Sevgiye bir ultrason almışız. Üf.
Kuzu üstü gibi.
Yani üstüne bin Mars'a git.
Aman be, o kadar da değil. Ne yapıyorsunuz bakayım?
İyilik, sağlık, koşturmaca, fıstık için seni bekliyoruz.
Sesiniz çıkmıyor.
Anam, pırıl pırıl olmuş bu çocuk. Islak ama bu. Sevgi bölgeyi temizledi herhal.
Çok dezenfektan var orada.
Beyaz renkli kedi leke tutuyor işte bak, gördünüz mü? Şimdi simsiyah olsaydı kedi <laughs> hiçbir şey görmezdik hiçbirimiz. Bak size söylediğim şeyi gösteriyorum bak çocuğun burasında. Zaten tıraş edilecek. Bak şuradaki tüyler var ya bak tuttum ve çektim. Anlatmaya çalıştığım şey aslında bu. Mesela bu kadar çıkmamalı, kıl dökülmemeli. Kıl dökülmesi olan canlı çok kıl döküyor demek değil. Abi tıraş için ön şart. Tıraşta kesinlikle bir, kaliteli mama veriyor olmalısınız. 2, tarayabiliyor olmalısınız. 3, kıl sağlığıyla alakalı destekler kullanabiliyor olmalısınız. 5, o çocuğun herhangi bir biyokimyasal hastalığının karaciğer, böbrek vesaire vesaire, tiroid gibi gibi herhangi bir hastalığının bulunmadığından emin olmalısınız. Eğer eminseniz o zaman evet tıraş söz konusu olur. Ama o da yani yılda 3 tane diyeceğim kadar az çocuk da olur.
Allah'ım çığlıklarını yandan çocuk narkozlu uyanacak. O kadar duyuluyor. Fıstık, ne haber tatlım? Oy. Kilitlendiğin yer orada değil mi? Farkındayım. Tırnak kesecek mi?
Hayır. Niyet ettim Allah rızası için. Fıstığın aşısını yapmaya. Kolun acı. Kolun acı. Hızlı hızlı gidelim.
Bu köpek şey değil mi?
Galo galo. Galo galo.
Köpek tasması.
Köpek tasması evet bu. Fıstık bunun üstünde köpek var, farkında mısın fotoğraf olarak? Sen bir köpek misin? Tipe dişleme yapacağım. Dişleme yok. Tamam. Fıstık detertajı sınırındasın. Kulaklarım yırtıldı ya. Gel küçük küçük küçük.
Dana ya.
Aşın burada. Alabilecek misun aşını oradan?
Ben de bir aldım, sen de onu.
Ha?
Gerçekten ben de
Haydi bir bismillah. Allah'ım ağzını yerim bu çocuğun. Masaj yapacağım. Yuvarlanma. Kalk bir. Kalk yerine yat.
Allah'ım bu nasıl bir ses? Bayıldım.
Ninja gibi oldu ya. Kaldır getir pardon. <laughs> Direkt getirip çantaya koymalıydım masaya.
Oha! 8.8 kilo koymuş. İyi alıyor.
Kilo almışsın yine. Öküzcüm sistemine girelim her şeyi. Kuduzu da varmış ama kuduzunu şimdi yapmıyoruz. Çanta kırılabilir. Oo. Joseph üstüne salarım bak Joseph.
Geçmiş olsun. Josie korktu zaten.
2 haftayı deviriyoruz. Yani aslında asıl amacımız o. En sağlıklısı o. Aşıya karşı yaratılan koruma derecesi çok değişiyor. O yüzden gerek yok. Acelemiz yok. Onun dışında her şey yolunda. Ve kilo. Yaşlandıkça metabolizma yavaşlıyor. Yani insan gibi aslında. 70 yaşında bir insanın yemeğiyle 30 yaşındaki bir insanın yemeği bir olmuyor. Hareket de bir olmuyor.
Kaç?
8.8. Şu an rekorumuza geldik.
Seni sebzeyle besleyeceğim evde. Pırasa yiyeceksin bundan sonra.
<laughs> Mantıklı. Bamya, pırasa.
Ne?
Ben anlatıyorum size de ben de aynı dertten muzdaribim şu an. Sevda'ya dedim git önlerindeki mamayı kaldır diye. Yani şu an ben de zayıflatma peşindeyim mesela çolağı.
Bugün 4.30'a açtım.
Herkesin çünkü kendine göre bir sıkıntısı var.
Tamamdır hocam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çolak da 3 pati. 3 patiyle bu kadar kilolu olamaz. Hani kilo arttıkça çolak iyice şeydeki şeye dönmeye başladı. Hayat bilgisinde bir adam vardı ya topallayarak geziyordu. Onun gibi geziyor. Sana bir şey demedim. Geçmiş olsun. Rica ediyorum. Görüşürüz.
Size de geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Gidiyorum ben.
Yürü git diyor. Görmesin gözüm seni diyor.
Seni yerim. Size neler yapabileceğini bir bilseniz hayatta evde beslemezsiniz.
Bak bak hiç Bakmıyor, dur.
<laughs> Gel buraya. İçlikte mi giydin?
Dur bekle. Dur bir, dur bir.
Allah'ım içinde gömlek var.
Josie bir dur.
Bunu çıkarmayın.
Tamam, onu çıkarma.
Bunu çıkarmayın.
Tamam.
Şık şık gidelim.
Hiç cebelleşme. Cici ol gel.
Sevgi de çağıralım mı anneciğim?
Hadi.
Mecbur.
Aferin. Aferin cici verecek biraz sana.
Aferin sana.
Aa, cici verecek.
Aferin sana. Sevgiyi bir görelim mi? Sevgi ablası. Kapıya vuracağım, tamam mı? Josie atla bakalım. Bir gez. Gez bir orada. Ben aşını hazırlayacağım senin. Ağzını burnunu yerim. Bir dakika, aşıdan bir emin olalım. Annem kuduz dedi ama. Kuduz. Hayır. Kapıyı açamazsın. Joseph. Joseph. Hayır. Josie. Joseph. Buraya gel. Şşt. Beni kızdırma. Kime diyorum? Buraya gel. Hayır, sevgi de yok, anne de yok. Bekliyorsun. Sakin. Sevgi gelme. Sakin. Kime diyorum ben? Aa. Sakin olur musun lütfen? Bu ne ya? Kötü polis, kötü polis mi gezeceğim ben ortada? Çok ayıp ama ya. Biraz sevişebiliriz, oynaşabiliriz. Aferin. Bekle. Bekle. Masaj yapacağız oraya. Buraya masaj yapmadan bırakamam. Çok kasıyorsun. Gidelim mi? Nerede anne? Anne nerede anne? Aferin. Sen çok akıllısın.
Şebek. <laughs> Şebek misin sen?
Şöyle
Gel. Gel tamam. Aferin sana. Bitti. Bitti tamam. Bitti.
geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Korkuyla iş yapmamız.
Evet.
Çünkü bayağı şey de önemli çünkü.
Tamam.
Şu an biz aşı aşı konuşuyoruz da bir gün işte örnek veriyorum enjeksiyonlara düşecek bir hastalık yaşarız.
Olur olur tamam. Rica ederim. Hoşçakalın. Allah.
Damar yolu açmamız gerekir şimdi. Demek ki bazıları da böyle anlıyor.
<laughs> Aynen bazıları da böyle anlıyor.
Ya yapacak bir şey yok. Bu mesela iyi polis kötü polis yöntemi. Çünkü bazı köpekler, kedilerde de nadir de olsa var ama kedi bunu dinlemez tabii. Bazı köpeklerde bu durumu mecburen yaşayabiliyoruz. Burada iyi polis sevgi oluyor genellikle. Kötü polis de ben oluyorum. Ses daha tok vesaire, sevgi daha güzel seviyor falan. Daha rahat ediyoruz. Durum böyle. Ha bir de şey var, mevsim itibariyle de düşünmeniz lazım. Annesi direkt şey dedi, bizim evimiz inanılmaz sıcak dedi. Sıcaklık konusunda üşümeyeceğinden emin olduğum için yaptırıyorum dedi. O kısımdan da böyle bir bilginiz olsun. Ama evde mesela balkona çıkmayı seven bir kedi ya da evi çok sıcak tutamıyorsanız vesaire.
Abi kışın tıraş yapamazsınız, yaptırmayın. Böyle bir durum var. Anneciğim çok çirkin bir şey oldun. Seni temizleyelim mi? Ablası şöyle ben kaldırayım.
Şu damarını bir kapatayım mı? Oranın tıraşını başta yaptım ki şey olmasın.
Kapa. Ha yaptın değil mi? Tamam, iyi yapmışsın.
Uyanıyor mu?
Allah'ım ya Rabbim. Şunun gibi incecik, kurtçuk gibi ya.
Pedini kaldırdım altından. Kıl olmasın diye. Yoğun bakım bu kılları ne yutacak şimdi?
Kurban oldum. Dın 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 dın.
Hangisi yapalım?
Hadi senin de uyanışını çekelim mi? Ama şarj dayanır mı ki o kadar acaba? Hadi antisedan yapacak abla. Bir ışık açık bırakacağım. Çocuk uyanmaya başladığı anda bütün ışıkları kapatacağım. Söz veriyorum. Işıkları çok fazla açık tutmamak gerekiyor. Sevgili kızıyor, o yüzden bunu dedim. Hadi kapatıyoruz. Beni duyduğunuzu da biliyorum şu an. Duyabiliyor musunuz? Baba. Baba nina öğretiyor.
Yavaş olsun sadece. Ne kadar sakin olursa o kadar dengeleşiyor. Lady, kızım. Merhaba. Ne haber canım? İyi misin bir tane? Tamam, tamam bebeğim. Geçti bak. Geçmiş olsun.
Lady.
Güzel atlattın. Aferin.
Lady. Tamam. Turn on never. Şu an tıslama başladı. Ve saat oldu 2. Şimdi de operasyondan çıkmış. Neredeyse 1-2-3 saat sonra tabur... 3 saat. 5'te taburcu olacak. 3 saat sonra taburcu olacak. Serumunu kıvır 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 spagetti haline getirmiş. Lady'yi görüyoruz. Ne haber? Şunu birazcık... Neyse. Serumu zaten bitmiş. Süper. Bebeğim. Nasılsın? Bebeğim benim. Işıkları da açabilirim. Operasyondan sonraki kedi görsellerinden biri oldu. Bu da sizin için bir daha. Neydi efendim? Akşam saat 5'e kadar yine bekliyoruz. Çünkü çocuk böyle daha sakin hale... Bak arkadakinin yatışa bir baksana. Geliyorum seni sevmeye. Allah'ım güzelliğe bir bak. Şunun güzelliğine bir bak. Patilerdeki hareket bak. Hiç sevmiyorum. Ya şuna bir sahip çıksın. Ama önce buna çıksın. Çünkü bu çocuk sokağa alışkın. Zaten biz kısırlaştırıp tekrar kapımızın önünde salacağız. Bu zaten bizim kapımızda takılıyor. Değil mi anne?
Kurban olurum. Neymiş efendim? Her cuma günü klinik içerisinde beraber yaşayacağınızı sağlayacak eğlenceli dakikalar yaşatmak için çaba veriyorum. Tabii siz şu an izlediniz, akşama kadar video çektik ama bunlar bir hafta boyunca montajdan geçiyor ve sizin izleyeceğiniz güzel, müzikli, oynaklı, şölenli hale geliyor. Otomatikman ne yapıyorsunuz? Lütfen beğendiyseniz aşağıda bir beğen butonu var. Bunun kıymeti çok önemli diye hatırlatıyorum. Yoksa istiyorsan beğen, istiyorsan beğenme. Gerçekten beğenen aşağıdaki beğen butonuna tıklasın ve güzel bir yorumunu da, aklındaki bir soru işareti varsa onu da yazsın. Kısırlaştırma ile alakalı şimdi ne yapıyorum? Stüdyoya tekrar geçiyorum. Hasta sahiplerime anlattığım gibi anlatacağım. Hadi şimdi çekime gidiyorum.